Biz de bunun gibi pas tutmuşuz. Güllü,
Buyur emmi.
nasıl sökülüyordu bu yeğenim?
Emmi, Allah aşkına şu antikayı çıkarma artık. Ya kendini vuracaksın ya bizi vuracaksın bir gün. Yapma kurban olayım.
Güllü, beş bin tıkı var bunun.
Emmi bir bakayım mı? Öyle deme Seyfo dayı. Namlusu şişmez bunun. Isınmaz da. Üstelik meydanlıkta ateş ettin mi gümbürtüsünden bir Allah'ın kulu yanına sokulmaz.
Sağ ol yeğenim. Makineden anlayan hali de bir başka canım. Senin gibi yağ tüccarı değil Güllü. Hele orada durma da silah yağını getir. Dün gece iki şeyi çok istedim. Birincisi senin yaşında olup yaptığını yapmayı. İkincisi öz be öz yeğenim olmanı.
Sen beni öz yeğenin say. Ben senin gençliğin olayım.
Emmi, bakıyorum da öz yeğenin geldi, pabucumuz dama atıldı ha.
Şimdi sualime cevap verin ki kim öz kim övey görelim. Ölüm size ne kadar yakın?
Gözümün akıyla siyahı kadar yakın.
Aldığım nefes kadar yakın.
Ölüm bana ikinize olduğundan daha yakın. Şimdi beni dinleyin. Olur da başımıza bir şey gelirse, kahpelik dahi olsa, kahpelikle mukabele edilmeye, mazluma namlu doğrultulmaya.